Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle farklı bir para kazanma yönünden, yönteminden, yolundan, yordamından bahsedeceğiz. Şimdi bugün bu hesap karşıma tamamen rastgele çıktı ve sizlere bunun videosunu çekmek istedim. Normalde zaten bu yapılan bir akım. Birazdan sizlere anlatacağım. Ben bugün gün içerisinde bu hesabın takipçisine baktığımda 50K'dan çok daha az bir takipçisi vardı ama videoları gördüğünüz üzere çok sağlam izlenmeye başladı. Özellikle şu video benim karşıma da çıkmıştı. Şimdi bu akımın adı şu. Nasıl para kazanacağız vesaire hepsini size bu videoda anlatacağım. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. O kadar emek veriyoruz. Para kazanamıyoruz. Çıldıracağım. Şöyle bir durum var. Şimdi bu akımın adı Made by It diye yazılıyor. Yani Made by It. Belki ekrana yazarım üşenmezsem. Şimdi bu akım ne? Bu akım şu. Dropshipping yapıyorsunuz ama farklı bir yolla dropshipping yapıyorsunuz. Çünkü bu akımda size bir reklam maliyeti çıkaran yok. Tamamen reklam maliyeti organik reklam. Bu videoda gördüğünüz üzere. Şimdi olay şu. Gidiyorsunuz bu reisin yaptığı gibi böyle ilgi çekici, böyle dikkat çekici bir ürün buluyorsunuz ama hem maliyeti düşük olacak, hem insanların ilgisini çekecek, hem de kolayca satabileceğiniz bir ürün olacak ve size çok sorun çıkartmayacak bir ürün olması lazım. Bu ürün araştırmasını yapıyorsunuz, ürünü buluyorsunuz. Ürünü buldunuz, çok güzel. Aslına bakarsanız olayın çoğunluğunu yapmış bulundunuz. Daha sonra bir tane TikTok'a böyle bir hesap açıyorsunuz ve işte ürününüzü anlatan adı mesela ne yapmış? Piksel blok. Çünkü niye? Piksellerden oluşan bir ekran var karşısında vesaire. Daha sonra bir de tabii ki bakın burada kendisi alan adı koymuş ama bu alan adını koymak zorunda değilsiniz. Yani bu maliyetten kısabilirsiniz. Nasıl maliyetten kısacaksınız? Şu şekilde. Shopify ya da Shopier, işte onlardan birini kullanarak direkt mağazanızı açabilirsiniz. Mağazanızı açtıktan sonra onun linkini buraya eklersiniz. Ha ne olacak? Tabii ki onun şeyi var, kesintisi var ama böyle de sanal postur, carttır, corttur bir sürü işi var. Her neyse. Şimdi geliyorsunuz, olay şu. Çok güzel bir şekilde yazdınız. Bakın adam kritik şeyler yazmış. Dünya çapında kargo var demiş. İşte bilmem neler demiş. Web sitesi bağlantısını eklemiş. Şimdi olay şu. Hemen videoya giriyorum. Video şu. Videoya girmeden önce size mantığını anlatmam lazım. Doğruyu unuttum. Olay şu abiler. Gidiyorsunuz bu üründen, o bulduğunuz şahane üründen bir tane elinize sipariş ediyorsunuz. Evinize bu ürün geliyor. Ve ürün böyle küçük bir ürün olması lazım. Öyle devasa bir ürün olursa video çekemezsiniz. Bu ürün elinize geliyor. Daha sonra bu ürünle çok yaratıcı videolar çekmeniz lazım. Nasıl? Görüntü kalitesinin güzel olacağı, kullanıcıyı tutacak ve de arka plana müthiş bir böyle cool bir müzik koyacaksınız ve ortaya bu şekilde bir şey çıkıyor. Hemen izleyelim. Gördüğünüz üzere bu video benim bugün karşıma çıktı. İnsanın dikkatini çekiyor. Diyorsunuz bu ne? Ne alaka? Arka plana da böyle garip bir müzik koymuş. Yorumlara giriyorsunuz. Görüyorsunuz.
Bakın işte akımın adını yazmışlar falan. Şurada nerede onu kaçırdık herhalde. İşte aynen made by. Bak mesela demiş ki nereden satın alabilirim? Bunu demiş gibi gibi. Bataryayla mı falan. Millet soru soruyor gördüğünüz üzere. Yani bu şekilde satıyor. Böyle adamın yani görüyorsunuz bir sürü video çekmiş. Böyle bir sürü video çekiyorsunuz ama yani pes etmiyorsunuz. Çünkü burada trafik organik. Tamamen insanlar izleyerek size erişiyorlar. Buradan bir karınız var aslında. Daha sonra videoyu da çok uzatmıyorum. Bir sürü video çekiyorsunuz ve bu videolardan bazıları tutuyor arkadaşlar. Tuttuktan sonra baktınız satışlar geliyor yavaş yavaş. Satışlar sizi tatmin ederse buradan devam ediyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Daha fazla video çekiyorsunuz. Daha farklı videolar çekiyorsunuz. İşte adamın yaptığı gibi dış konsepti kullanıyorsunuz. İlgi çekici içerikler, müzikler falan bu şekilde. Mesela burada adam Range Rover kullanmış. Belki de bunu Tofaş'a koysa o kadar dikkatinizi çekmeyecekti. Misal veriyorum. Aynen bu şekilde yaptınız. Diyelim kitle geliyor. Çok güzel videolarınız izleniyor ama baktınız şey yok. Satış yok. O zaman ürünü değiştiriyorsunuz ve bu şekilde ufak ufak başlayarak para kazanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu sadece bir fikirdi. Made buy it yazarak bu akımda daha neler satılıyor, daha farklı neler yapılabilir bunları araştırabilirsiniz. Gidip de sakın böyle saçma sapan eğitimleri satın almayın. Çünkü bu insanlar zaten sizin bu eğitimleri satın almanızdan bu kadar zengin oluyorlar, para kazanıyorlar. Diyeceğim bu kadar. Başından beri dropshipping'e ön yargılıyım biliyorsunuz. Çünkü zamanında ben bu işin Ekim Kayası'yla bu işlere girmiş ve onunla bu işlere başlamıştım. Dolayısıyla kökten geliyorum. Videoyu uzatmıyorum. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Abone olun. Hadi görüşürüz.